Çok kıymetli milli görüşçüler, bu meydanda Yeniden Refah Partisi olarak aziz milletimizin kıymetli evlatlarıyla birlikte her zaman olduğu gibi bugün de Filistinli mazlum ve masum kardeşlerimizin sonuna kadar yanında olduğumuzu bütün dünyaya haykırıyoruz. Bu meydanda aziz milletimizin kıymetli evlatlarıyla birlikte işgalci İsrail güçlerinin Gazze'de ve Refah'ta gerçekleştirdiği vahşeti, katliamı telin ettiğimizi, lanetlediğimizi bir kez daha bütün dünyaya haykırıyoruz. Bu meydanda İslam ülkeleri yöneticilerinin bu saymış olduğumuz somut adımları atmasını, bu caydırıcı önlemleri almasını bir kez daha çağrıda bulunuyoruz. Ve yine başta yetki sahipleri olmak üzere tüm İslam alemini ve tüm insanlığı Filistin için, mazlumlar için kıyama davet ediyoruz. Onların arkasında Amerika varsa mazlumların arkasında Cenab-ı Allah vardır. Mazlumlar mutlaka zalimlere karşı galip gelecektir. Allah nurunu tamamlayacaktır. Yaşasın Filistin, yaşasın direnişimiz, yaşasın intifada, yaşasın Hamas, kahrolsun İsrail, kahrolsun Siyonizm diyoruz.